Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Zorla Evlilik birinci bölüm çekiyoruz. <laughs> Başlayalım o zaman. Ay sabah olmuş. Kızımıza nasıl açıklayacağız biz bunu? Ya bilmiyorum, bir şekilde açıklayacağız işte. Neyse bir giyinelim de. Aynen. Bugün gelecekler, isteyecekler kızı. Ay önce bir anlatmamız lazım. İlk önce bir okula göndermeyelim de. Neyse. <laughs> Tamam. Gönderme.
Ben de istiyorum.
Kızlar.
Efendim anne.
Of sabah olmuş. Şuna bakayım da bari.
Ben seni.
Efendim anne.
Bütün gün yatıyor mu?
Bekle.
Elimi yüzümü yıkayacağım.
Üstünüzü giyinin gelin bakalım.
Ben elimi yüzümü yıkayacağım.
Yıkama, çabuk gelin.
Ne? Ne var lan?
Gel gidelim.
Ne var ya?
Kızım, ikinizi de ilgilendiren bir konu var.
Beni niye ilgilendiriyor sorması ayıptır.
Çünkü ablanın gitmesine çok üzüleceksin.
Ne? Ne gitmesi? Ablam gitmeyecek.
Evet anne, nereye gidiyorum ben? Kızım seni bugün istemeye gelecekler. Ne?
Kim istemeye geliyorlar ya?
Ya nasıl ya?
Ne? Ablam gitmeyecek.
Ya anne siz ne diyorsunuz ya, ben küçücük kız.
Küçücük kız. Ya ben anlamış gibi.
Ya ben daha küçücük kızım ya, nereye gidiyorum?
Çok
Tamam tamam.
Küçük çocuk içinden. He he, çok küçüksün.
Ya kızım evleneceksin dediysem evleneceksin. Birazdan gelecekler, hazırlan. Bu ne ya?
Bir şey diyeceğim ya. Siz kızınızı sevmiyor musunuz da bir tanımadığınız elin adamıyla evlendiriyorsunuz? Allah'ım.
Evet gayet de öyle yapıyoruz. Sevmiyoruz. Ay bismillah, pardon arkadaşlar.
Allah'ım yanlış karakter oynadım.
Dur ben de.
Ben de ablamdan gideceğim.
Hiç de değil. Sen de büyüyünce evleneceksin.
Sizinle.
Ya gülerken beni tokatlıyor. <laughs> Devam devam. Ya
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Yerlere atarım. Bütün gün alırım. Anne en sevdiğin mutfak takımını çöpe atarım. Kırarım. Cama eşya atarım.
gayet de bak. Sen de evleneceksin. Biz evde huzur içinde yaşayacağız. E şimdi niye vermiyorsun?
Uç.
Niye ablamdan gitmiyor?
Geber bunu. Al bunu.
Hayır bak kızım, seni de gönderirim ablandan.
Gönder.
Ya da göndermem ya. Sonsuza kadar burada yaşarsın.
Ben ablamın yanına gidiyorum.
<laughs> Kızım giymezsen ben yapacağımı yaparım. Bu arada ne yapacağını bilmiyorum ama bir şey yapacağım. Yapacağımı bilirsin. Uf, tamam ya.
Abla beni de çantanı alıp götürsene.
Kardeşim olmaz ama söz veriyorum ben kaçıp senin yanına geleceğim.
Tamam.
Of ya, garipler resmen.
Sensin lan. <laughs> İşte
Sonuçta isteyerek evleniyorlar. <laughs> Uf. Ne giysem hiç. <laughs> Gülüyor. Uf, elbise giyeceğim ya. Elbise giymekten de nefret ederim.
Niye elbise giyeceğim o zaman?
Zorunluyum. Annemin neden bu elbiseyi aldığı belli oldu sonuç olarak.
Hem de bu elbise niye bok gibi?
Yani değil mi?
Evet.
Of ya. Saçma sapan bir kızla evleniyorsun.
Lan daha videoyu başlatmadım.
Başlattım.
Ah.
Saçma sapan bir kızla evleniyorsun. Ay kız çok güzel bir kere. Ben onu kafede tanışmıştım. Kız beni çok sevmedi ama. Kız bence seninle evlenmeyi istemiyor daha canım benim. Ya anne boş yapma ya. Aa, geldiler. <laughs> Zırlamayı kesin de kapıyı aç bakayım.
Açmıyorum lan.
Kardeşim boş ver. Ben seninle bir şekilde alacağım, tamam mı? Bekle sen burada.
Onlar da falan.
Merhaba. Merhaba şekerim. Sen. Gerizekalının tekisin. <laughs> Ben seni tanıyorum.
Hop.
Pislik. Sen kimsin be? Aptal. Allah Allah. Kızım yavaş ol canım benim. Sensin canım benim. Tövbe.
Fransız mısın lan sen?
<laughs>
Eşeğoğlu eşek. Ne evlendiriyorsunuz lan benim ablamı? Vallahi büyüyünce polis olurum istemeden. Evinize baskın atarım.
Bir de gülüyor şerefsiz o ay çocuğu. <laughs>
Ay bu çok komik bir çocukmuş ya. Bizimkilerin çocuğu da böyle olacak.
Gel lan buraya. Gözlü.
Aa!
Yakıyorum lan gözü artık.
Dur dur bırak bırak.
Gözlüğü çöpe attım şimdi de.
Kanka benim kafamı sen kendi kafana koyma. Gel kar.
Elma.
Ah! <laughs> Yataktan düştü.
Oğlum sen niye buraya geldin? <laughs> Dediğin komik filme döndü.
Yanlışlıkla yataktan düştü.
Ben gittim kanka.
Tamam devam.
Lan
Ay ya. Ya bu bırak beni. Canım karı, canım karıcığım.
ne gülüyorsun lan?
Yaklaşma lan hoş köpek. <laughs>
Sen benim ablamla evlenecek kişi misin?
He benim balım.
Suratın boka benziyormuş.
Benim karıcığım nerede?
Anana sor geri zekalı o çocuğu.
Ya abla ya. Niye gidiyorsun? Gideceğim onu döveceğim ben. Saçını başını yolacağım.
Abla bak.
Evet biz kızı alıp hemen gidelim. Kahve falan yok. Allah'ın emri peygamberin kabriyle kızınızı oğluma istiyorum. Verdik gitti. Verdik gitti. Ne?
Vermiyorum lan. Vermiyorum lan.
Biz dur bir dur. Ne? Hemen bu kadar çabuk mu verdiniz kızınıza? He verdik. İstemiyoruz kızı. Aa canım benim. Teşekkür ederiz vallahi de. Hoş köpek. Ne var ya, karı koca yapmaz mı bunu? Lan bak senin var ya çok kötü yaparım.
Ben seninle çocuk bile yapmam. Oy çocuk.
Ya daha senin yanağından öpemedim de çocuğu. Neyse kızım hazırlan sen, hemen gidelim.
Kızım.
Ben ablamı vermiyorum. Ablamla geleceğim. Yo gelmeyeceksin gayet de. Burada kal.
Vallahi senin telefonu alırım. Pat.
Yenisini alırım canım benim. Yenisini alırım.
O aday paya varsa.
Beni de al ya. Ben ablamı istiyorum.
Sen de şey yapamıyorum. Alıp alsın alsın ya. Alsın alsın.
Sen de gel bari. Kızımı vermem. Ay gelsin.
Vereceksin lan.
Bir haftalığına gelsin işte. İyi tamam ama cumartesi hemen alırım kızımı.
Hı hı, alırsın.
Bırak beni be.
Nyah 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 nyah. Hocam tokamı alacağım. Bu ne lan?
Gel takalım tokanı.
Ben bir şey yapmıyorum ben. Sen burada durma.
Evet Şan, bu arada çık buradan.
Bana ne ya? Bana şey.
Gel ikimizin bunları alalım.
Hayır hayır hayır. Nereye gidiyorsun?
Gel kardeşim sen yat çünkü akşam oldu, kucağımda götürmem seni.
Hopiş. Uyurken bile gülüyor.
O zaman annemlere hiçbir şey bırakmayacağız. Pislikler ya. Küçücük kızım ben 5 yaşında bir şey. <laughs>
5 yaşındasın.
5 yaşında bir şey mi ya? Gidiyoruz mu? Ay bırak. Terbiyesiz be.
Terbiyesiz.
Kardeşim uyanacak, görmüyor musun? Hadi anne. Yok biz birazcık daha kalalım, çıkarız evimize.
O sırada
Siz kendi evinize gelin.
Terbiyesiz.
Dedim.
Allah'ım ya.
Düş peşime. Bırak kolumu ya. Bırak beni.
Oğlum hangi...
7. bölümden biz çocuk yaptırtmıyoruz. Evet. Burası yeni evimiz. Hiç de güzel değilmiş. Beğenmediysen yenisini yaptırayım. Ay yok istemez, ev olsun yeterli. Burası çocuğumuzun odası.
Ne?
Hayali çocuğumuzun odası. Şimdi de kardeşim yatacak. Geç kardeşim.
Allah.
Burası mutfak. Yani hizmetçi nerede yani? Ben yemek yapmayacağım sonuç olarak. Yani gayet de yapacağın için bir şey demiyorum. Ki yapmayacağım. Burası salon işte. Burası da bizim odamız. Birlikte yatacağımızı düşünüyorsan gayet öyle düşünüyorum. Avucunu yalarsın. Avucunu yalarsın. Pabucumun kenarı. Pislik.
Burası da tuvalet.
Burası da tuvalet işte. Her ne boksa. Eşyaları yerleştireyim. Hadi dizdim şimdi odadan çık. Ne yani? Üstümü değişeceğim. Sapık. Yo çıkmıyorum, var mı? Ben kıyafetimi alıp çıkıyorum o zaman. Ya sapık mısın ya? Çık bakayım. Çık.
Kapıyı kilitledim.
Gıcık ya, yemin ederim gıcık. Gel bari şunlara bak, bir şeyler aldım sana. Bu ne ya? Bunların ne olduğunu sorabilir miyim? Yani makyaj malzemesi dışında nelere benziyor? Yani çok çirkinler de ondan ben makyaj yapmam, doğalım ben.
Niye?
Şimdi senin pislik hediyelerini gördüğüme göre yani pijama alıp yatabilirim.
Gel. Aşırı güzel.
Sen de elinden o telefonu bırak lan. Mal oldun iyice.
Ya niye ya? Niye yanımda değişiyorsun üstüne? Sana ne lan?
Gevşek.
Ya niye? Çekil şuradan ya. Ay fazla bir çekmiş. Evet arkadaşlar, birinci bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşürüz.